Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Hello Neighbor oyunu ile daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü oyunumuzun ismi gördüğünüz gibi Scary Clown Man Neighbor. Yani yeni Neighbor'umuz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazcık değişik yeşil e, böyle elbisesiyle, içinde beyaz tişörtüyle gayet güzel bu Wilson'ımız da. Bakalım bu oyunda bizi neler bekliyor, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamlı gelmek istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir like atarsanız da beni önersiniz. Son olarak da aşağıda abone olmayı var, abone olup bir sonrakilerden haberdar olabilirsiniz. Bakalım başka ne varmış? Ee, Sünger Bob var. Ee, evet tamam. Şimdi new game diyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. This game is free. Ee, you can see it. Tamam diyor. Bu oyun diyor ücretsiz diyor ama diyor bazen diyor şey görebilirsin diyor. Ee, reklam görebilirsin diyor. Siz tabii ki de bu reklamları görmüyorsunuz arkadaşlar. Uyan. We almost arrived diyor. Neredeyse geldik diyor. Neredeyse geldik diyor. Tamam. Aa, güzel mekan. Every year in the summer I came to grandfather for week. Her yıl diyor, her yaz diyor, ben diyor e, büyük babamı görmek için gelirim diyor arkadaşlar. E, bu bizim gittiğimiz herhalde. Şu anda bakayım. Etrafıma bakabiliyor muyum? Bakayım. Etrafıma bakamıyorum. Etrafıma bakamıyorum. Tamam. Şimdi bekleyeceğiz. Şu neymiş? Ha, burada oyunu birazcık bize öğretiyor. E, bunu kullanırsan inventory, bunları bir şeyler alabiliyorsun diyor. Tamam. Bununla bir şeyler alabiliyormuşuz. Aa, Wilson'ın evi solda, görüyor musunuz? Wilson'ın evi solda. İşte bu. Wilson'cık. Ne yapıyorsun? Şimdi buna basınca ne gösteriyor? Ha, buna basınca şeyleri gösteriyor. Şimdi bu herhalde bir taksi arkadaşlar. Biz büyük babamızı görmeye gidiyoruz. Bakalım büyük babamız bize saldıracak mı? Tamam, buna basarsan diyor her zaman diyor sana yardım olur diyor. Tamam, bu iş bende. Bu iş bende. Geldim sayılır galiba. Evet, you can e, tamam. Aa. Lan ne yapıyorsun? Taksici dayı. Evet, şöyle taksici dayımıza bakalım. Taksici dayı ne yapıyorsun ya? Şöyle bir üstüne zıplarsam. Oo, fena. Dur bakayım, buna basınca ne oluyor? Evet, buna basamıyoruz. Buna basamıyoruz. Neyse. Şu anda yeni Wilson'ımızın evi burası arkadaşlar. Acaba Wilson'ın kendisi nerede? Bir dakika. Acaba kendi dur kendi evime girebiliyor muyum? Önce ona bakayım. Tamam dostum, gidebilirsin. Gidebilirsin artık. Senin işin kalmadı. Ee, burayı açabiliyor muyuz? Burayı açamıyoruz. Burayı niye açamıyorum? I need the key mi? E, key nerede? Bir dakika. Bunun bagajında olabilir mi arkadaşlar? Oo, işte bu. Ver şunu bakayım. Başka bir şey var. Arabanın motorunu koymuşlar buraya. Tamam dostum, gidebilirsin. He, anahtarımızı aldık. Şimdi anahtarla burayı açalım. Bunu al. Aç kapıyı. Yani nasıl closed ya? He. Kapımızı açtık. Selamun aleyküm. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Kapıyı da açalım. Hold the interaction button, the keyhole diyor. Oo, evimiz falan gayet iyi. Evimiz falan gayet iyi. Dur bir dakika, buna basınca ne oluyor?
Ee, tamam bunu geç. Şarj yap falan diyor. Şöyle etrafa iyice bakalım. Aç şu kapıyı da. Burada da bir şeyleri yok. Tamam aç. Bizim için önemli olan arkadaşlar Wilson'ı görmemiz. Şimdi ben şu evime bir göz atayım hızlı bir şekilde. Üst katı var. Üst kata çıkalım. Belki uyu uyuruz falan. Üst kata çıktım. Aha. Evet şimdi uyuyacağız galiba. Tamam. Normalde Wilson'ın oyunlarında zaten böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi sekiz saat uyudum. sekiz saat uyudum galiba. Şu anahtarımızı bırakalım. Tamam. Çok ses yapıyormuşum şu anda, öyle gösteriyor. Nereden çıkacağım? Aha. Aa köpek var lan. Wilson'ın köpeği var. Saldırıyor mu? Lan. Allah belanı, saldırıyor lan. Oha. Wilson'ın, yeni Wilson'ın gördüğünüz gibi arkadaşlar köpeği var. O zaman şöyle ileriden bir çaktırmadan girsek. Oyunun müziğini bir kapatabiliyor muyuz ya? Heh. Çok müzik çalıyor. Tamam. Şimdi zıpla şuradan. Aa bu eğilmemiş. Bu zıplama. Tamam. Köpek bizi görmeden evin arka tarafından falan sızmaya çalışalım arkadaşlar. Bu bizim için bayağı iyi olacak. Burada ne var? Aa bakayım burada ne var? Ee, burası tuvaletmiş. <laughs> Burası tuvaletmiş. Köpek beni görmedi. Köpek beni görmedi. Şuradan girebilir miyim? Yok, giremiyoruz buradan. Oğlum oyun birazcık karanlık. Çok korkunç. Gerçekten çok korkunç. Aa uyuyor. Vallahi uyuyor. Sesi geliyor. Sesi geliyordu arkadaşlar. Uyuyordu. Dur bakayım. Köpek beni görmeden. Köpek... Allah belanı, köpek orada. Köpek orada dolaşıyor. O zaman benim bir şey alıp da buna e, cama atmam lazım galiba ya. E, ne alabilirim ki? Hiç bilmiyorum. Durun arkadaşlar. Şimdi gizlice Allah ne verdiyse kop Aha, köpek tam kapının önünde duruyor ya. Nasıl köpeksin sen? Köpek saldırıyor, köpek saldırıyor, köpek saldırıyor. Aa, burasını açamıyoruz, burasını açamıyoruz. O zaman evden bir şey alıp gelelim arkadaşlar. Evden bir şey alıp gelmemiz lazım. Bir dakika, eve gidelim. Eve gidelim. Ben tekrar uyumak istiyorum. Tekrar uyuyamaz mıyım ya? Çünkü çok karanlık. Dur bakayım, tekrar uyuyabiliyor muyum? Ha, dur bakayım. Her uyuduğumuzda sekiz saat gidiyormuş arkadaşlar. Ee, bakayım gündüz oldu mu? Olmadı. Bir daha uyumak istiyorum ben hocam. Ben bir daha uyumak istiyorum. Gündüz olması lazım. Yok mu gündüz? Gündüz? Gündüz olmuyor. Tamam, o zaman şunu alıp oradaki camı kırabiliriz bir dakika. Camı kırabiliriz oradan. Wilson'ın evine daha sızamadık bile. Bu nasıl bir şey ya? Anahtarı al. Tamam. Aa köpek yok. Vallahi köpek yok. Tamam. Dur bakayım. Bu Aa! Sen nasıl Wilson'sın lan? Oha, kafasında şey var. Buraya kadar geliyor musun? Allah geliyor, geliyor. Kafasında şey var arkadaşlar. Ne denir ona? Palyaço şapkası var. Kardeşim evimdeyim. Ne kalıyorsun ya? Ne kalıyorsun? Al.
Oha, yakaladı beni. Wilson'a bak. Palyaço şapkası giymiş. Saat sabahın beşi oldu galiba şu anda. Aa, onun evindeyim. Onun evindeyim galiba. Kalk kalk kalk. Kalk. Evdeki daha ee, sırrı çözemedim. Sırrı çözemedim. Tamam, sabah oluyor. Burası neresi ya? Aa, Wilson beni başka yerlere götürmüş. Burada da bir ev var. Burada da bir ev var. Bu, bu kapı açılıyor mu? Aa, burada da kapı var. Güzel. Bu ne? Not. E, today is changing me. E, boş ver, at gitsin bunu. Onunla işimiz yok. Benzin var. Benzin butonu. Oo, güzel. Gerçekten çok güzel. Beğendim, beğendim. Tamam, böyle e, şey olması daha güzel. Gündüz olması daha güzel. Wilson evi zaten şurası. Ben bu eve sızmam lazım arkadaşlar. Bu eve bir şekilde sızacağım. İnşallah. İnşallah. Ümit ediyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Buradaki her eve girebiliyorum galiba. Her eve baksanız arkadaşlar. E, kapıları falan açık. Güzel. Baya baya beğendim. Tamam. Şimdi şurası benim evimde. Aha. Wilson'ın evi. Aha, Wilson bu sefer palyaço şapkasını çıkarmış. La Wilson. Aha bak, geliyor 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 geliyor. Hazır bunu kırarım. Kaç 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 kaç. Kendi evime kaç, kendi evime kaç. Beni çok uzaktan duyuyor. Daha eve sızamadık bile. Eve sızamadık bile. Sen kimsin lan bana artistik yapıyorsun ya? Oha, şu Wilson'a bakın. Resmini çekeyim. Razım olur. Kapak resmi yaparım. Selamünaleyküm. Aa. Aa. He adamın, dur bakayım, buradan direkt girebilir miyim? Aç kapıyı. Lan nasıl closed ya? Nasıl closed? I need a key mi? Aa, köpek saldırıyor. Şimdi köpek saldırıyor arkadaşlar. Ben bu eve nasıl gireceğim? Ben bu eve nasıl gireceğim? Bir şeyleri fırlatma yok galiba. I need a key diyor. Ben anahtarı falan bulamadım yalnız. Wilson'cığım bir dakika, beni bir bırak artık ya. Bu kapı da açılmıyormuş. Bu kapı da açılmıyor. O zaman ee... Aha, gene geliyor, gene geliyor, gene geliyor. Şurada bir enerji var arkadaşlar. Enerjim bitiyor galiba. Bakayım. Evet, enerjim falan bitiyor. Şuradan bir enerji şarjı mı yapıyoruz? Evet, koşma şarjımız bitiyor. He, tamam. Oradan koşma şeyimiz doluyor. Güzel. Şunu alabiliyor muyum? Yok, bunu alamıyorum. Bunu alamıyorum. Bir tane alacak bir şeyim yok mu? Kafasına atmak için. Yok mudur? Aa, et var. Et aldım. Et aldım arkadaşlar. Bu eti e, bir dakika. Nasıl fırlatıyoruz? Şuna basılı tutunca. Heh, tamam, anladım şimdi. Camı şimdi kırabiliriz. Camı şimdi kırabiliriz. O eve sızacağım adamım. O eve sızacağım. Sen bittin. Sen bittin. Aa, köpek bu tarafta. O zaman sol tarafa gidelim. O zaman sol tarafa gidelim. Gördü beni, gördü beni, gördü beni. Tamam, kaçarım, kaçarım. Kaç, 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 kaç. Koş oğlum. Koş oğlum. Hala geliyor mu? Hala geliyor. Hala geliyor arkadaşlar. Ya beni bir bırak. Beni bir bırak. Bu aslında eti köpeğe verebiliriz. Mantıklı. Ha, köpek de geliyor. Köpek de geliyor.
Köpek de geliyor. Allah al. Al. Et attım oraya. Et attım, alsana. Alsana, et attım. Şu taşı ver bana. Taşı ver. Allah belanı, saldırıyor. Hala saldırıyor. Ana. Yakalandık işte ya. Wilson'a yakalandık arkadaşlar. Yeni Wilson'a yakalandık ya. Daha eve sızamadım bile. Ben bu videoyu o eve sızmadan kapatmak istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten. O eve sızmam lazım. O eve sızmam lazım. Tamam. Bir dakika ver bakayım. Şunu bana verir misin? Şunu bana ver. Nerede o Wilson'ın evi? Tamam. Ev şurada. Ev şurada. Akşam şu anda beş. Gece yarısı olmak üzere arkadaşlar. Ve bu eve sızmam için büyük tecrübeler edinmem lazım. Bu eve sızacağım ve eve göz atacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Tamam. Hem köpek var hem kendisi saldırıyor. Böyle bir şey olamaz ya. Tamam. Şu anda bir şeyler yeme sesi geliyor. Bir şeyler yeme sesi geliyor. Tamam. Bu şurada arkadaşlar. Ha köpek. Aa köpek benim attığım eti yiyor. Köpek benim attığım eti yiyor. Çok ses yapıyorum biliyorum ama Allah ne verirse şuradan camı kıracağım şimdi. Allah belanı. Böyle mi kıracaktık ya? Böyle mi kıracaktık? Şuradan bir kıralım. İşte bu. İşte bu. Aha eve sızdım. Evine sızdım. Oo. Evi güzel. Evi gayet iyi. Bakalım. Aha. <laughs> Yakalandık, yakalandık ya. Gene yakalandık. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Yeni Hello Neighbor Wilson'ımızı gördük ve evini de hafiften sızmış olduk. Bu evdeki gizemi de çözmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Sonra da çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bakayım nerede doğdum? Nerede doğdum gene? Aa, çok iyi. Oyun bayağı iyi. Görüşürüz arkadaşlar.